Belki kovalamaca bile oynarız. Ya ben sensiz ne edeceğim ya?
Ne diyeceksin Aliş? Yaşayacaksın. Sanki hiç gitmemişim gibi yaşayacaksın. Yoluna devam edeceksin.
Ya ben nasıl dayanırım senin yokluğuna ya?
Dayanacaksın Aliş. Yoksa gözüm arkada gider. Bana söz ver. Sen beni hep mutlu ettin. Mutlu olacaksın. Bak sonra rahat etmem ben.
Sen nasıl istersen öyle edeceğim fincan. Öyle edeceğim.
Hadi bakayım şimdi şuraya gidelim. Gelin bakayım. Gel, koş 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 koş.
Sen neden oynamak istemedin Diloş?
İşte.
Evet. Hissediyorsun tabii.
Ben Fincan babaanneme ne olacağını biliyorum.
Ne olacak ki Fincan babaanneye?
Benim bir arkadaşımın annesine de olmuş, bana anlattı.
Ne olmuş? Ne anlattı sana?
Melek olmuş, biliyorum. Fincan babaannem de melek olacak. Havaya uçacak, hep bizi izleyecek. Ne zaman istersek bize yardım edecek. Biz de ona böyle el sallayacağız.
Gönül sarayımdan ararken seni uy, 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 uy. Virane bahçede kaldım gelsene uy, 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 uy. Bak ne halden hale düşürdün beni uy, uy, uy. Kavrulup kavrulup yandım gelsene, gelsene.
Kavrulup kavrulup yandım gelsene. Zalim oldum gelsene.